İstanbul'da geçirdiği rahatsızlık sonrası vefat eden emekli vali Uğur Boran, Muğla'nın Bodrum ilçesinde toprağa verildi. Kaymakamlık önünde düzenlenen törene İçişleri Eski Bakanı Mehmet Ağar, Fenerbahçe Eski Başkanı Ali Şen, modacı Cemil İpekçi de katıldı. Bodrum Kaymakamlığı önünde emekli vali Uğur Boran için tören düzenlendi.
He? Ben de seni.
Burada olduğunuzu bilsem ben gelirim yani.
He?
Tabii. O zaman bakanımız.
Aynı dönemde değil mi?
89-94.
Törene ailesinin yanı sıra Muğla Valisi Amir Çiçek, Bodrum Kaymakamı Mehmet Gödekmerdan, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Fenerbahçe Eski Kulüp Başkanı Ali Şen, modacı Cemil İpekçi, çok sayıda vatandaş ve sevenleri katıldı. Polislerin omzunda Bodrum Kaymakamlığı'nın önüne getirilen Boran'ın cenazesi yapılan konuşmalar ve duaların ardından Adliye Camisi'ne getirildi. Kılınan cenaze namazının ardından cenaze torba mezarlığına defnedildi. Eşi hakkında kısa bir konuşma yapan Dilek Boran çok çalışkan bir insan olduğunu belirterek çok çalışırdı, kendisini hiç düşünmezdi, hep başkalarını düşünürdü, vatanı için çok çalıştı dedi.
Eşim olmasının dışına çıkıyorum. Çok özel olduğunu biliyorum. Yani bu kadar özel bir insanı ben çok az gördüm. Hiç kendini düşünmeyen, hiç menfaat gütmeyen, hiç kimseye kin gütmeyen, çok özel biri. Yani çok arada sırada rastlanır bir tip. Daima kendinden başka, herkesi düşünen, çalışmayı seven, olduğu yeri kalkındırmaya çalışan, halkla hep bütünleşen, kapısının herkes açık olduğu çok nadide bir insan. Yeri zor dolacak.
Bodrum'u çok seviyordu.
Bodrum'a aşıktı. Bodrum'a aşıktı. Zaten hep vasiyeti torbaydı. Yani en iyi döneminde bile torba lafı ağzındaydı. İstediğini yapıyoruz bugün inşallah. Burada mutlu olacak. Ben de burada yaşayacağım bundan sonra.
Sevdiği yerde son yolculuğuna.
Evet, evet, evet. Hepinize çok teşekkürler.
İçişleri Eski Bakanı Mehmet Ağar ise Boran'ın yakın bir arkadaş olduğunu ifade ederek iyi biriydi, görev yaptığım zaman da beraber çalıştık, Bodrum'da da çok iyi hizmetler verdi, Allah rahmet eylesin şeklinde konuştu.
Meslektaşımızdı. Bizden birkaç devre sonra kaymakamlık itibariyle çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz, bizim de sorumlu olduğumuz dönemde buraya görevli olarak gönderdiğimiz arkadaşımız. Her görevin yüzünün akıyla üstesinden gelmiştir. Genç yaştaki kaybı da hem dostlar, arkadaşları açısından olduğu kadar meslek camiamız açısından da olmuştur. Çok başarılı görev yılları geçirdi. Allah rahmet eylesin. Derin bir üzüntümüz.
Eski Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Şen de rahmet dileyerek çok üzgünüz, iyi bir dostumuzu kaybettik ifadelerini kullandı.
Uğur herkesin sevdiği bir insandı. Hem kaymakamlık yapacaksın hem herkes sevecek. Çok zor bir iş.
Bodrum'da sevmeyen yoktu o yıllarda. Sonra vali olduğu 5 yıl vali sürdü Bitlis'te öyle. Allah rahmet eylesin. İyi bir insan.
Öte yandan Uğur Boran'ın 1996-2000 yıllarında Bodrum Kaymakamlığı yaptığı ve vasiyeti üzerine Bodrum'a defnedildiği öğrenildi.